Bir şahıs vardı. Her şeyden şikayet ediyor. Her şeyden. Hep negatif. Negatif turizm. Ona göre hayat hiç güzeldir, ona göre hiç şans ona gülmedi, talih ona hiç gülmedi, hayatı çok kötü, artık çok yorulmuştu, olumsuzluklar arka arkasına gelmişti, hayatında hiçbir gün yüzü güzel bir gün görmemiş, hep böyle negatif birisi. Bu kişinin yakınmaları karşısında mesleği aşçılık olan tecrübeli bir baba buna bir ders vermeye niyet eder. Aldı evladını götürdü mutfağa. Dedi ki, 3 tane cezve getir, 3 tane cezve. Dedi su doldur, suyu doldurdu. Koy ateşe, koydu ateşe. Yak altını, yaktı. Dedi ki cezvelerin birine patates, birine yumurta, birine de kahve çekirdeği koy. Tamam. Evladı bakıyor şimdi buradan ne çıkacak? 20 dakika sonra kapat altını, kapattı. Peki dedi. İçindekileri çıkar. Çocuk çıkardı patatesi bir tabağa, yumurtayı bir tabağa, diğer kahveyi de bir fincan içerisine koydu. Dedi evladım burada ne görüyorsun? Dedi baba patates görüyorum, yumurta görüyorum, bir de kahve görüyorum. Dedi patatese dokun bakalım. Dokundu. Ne olmuş? Dedi baba yumuşamış. Peki yumurtaya dokun. Yumurtaya dokundu. Baba bu da sertleşmiş değil mi? Daha ince kabuğun içerisinde daha önce yumuşaktı. Sertleşmiş. Peki dedi. Kahveden bir yudum al. Aldı bir yudum. Şöyle bir kendine geldi genç. Ama yine bir şey anlamadı. Ne demek bu? Babası dedi ki, bak evladım, patates de, yumurta da, kahve çekirdeği de aynı sıkıntıyı yaşadı. Hepsi cezvede 20 dakika pişti. Sıkıntı aynı, zaman aynı, vakit aynı. Ama her bireri farklı tepki verdi. Patates daha önce sertti, güçlüydü, tavizsiz idi ama kaynar suyun içerisine girince ne oldu? Yumuşadı. Yumurta daha önceden kırılgandı. İçerisi kırılgandı. Ama ne zaman pişince, suda kalınca o da sertleşti, sert oldu. Ama kahve çekirdekleri bambaşkaydı. Onlar hem kendileri değişti suyun içerisinde kalınca hem de suyu değiştirdi. Çocuk yine bir şey anlamadı.
Babası evladına şunu diyordu. Ey evladım ve ey insanlar! Bir bela, bir sıkıntı, bir hastalık, bir kaygı, bir darlık, bir aile içi geçimsizlik kapını çaldığında, kendini kaynar suların içerisinde hissettiğinde senin tepkin nasıl? Nasıl oluyor? Patates gibi yumuşayıp ezilecek misin? Yumurta gibi kalbini mi katılaştıracaksın? Yoksa kahve çekirdekleri gibi başına gelen olayın duygularını, hayatını ve tecrübeni olgunlaştırmasına izin mi vereceksin? Biri sertleşti. Olmadı. Biri yumuşadı. Yine olmadı. Ama kahve o şeyin şeklini aldı ve o şeye bir anlam kattı. Arkadaşlar, sıkıntılar gelir. Problemler gelir. Hep gelecek. Bir sıkıntı, bir hastalığın bitmesi diğerinin geleceğinin alametidir. Yani şimdikini yine yönetebiliyorsun. Biliyorsun değil mi? Durumunu biliyorsun. Peki sonrakini biliyor musun? Belki onun yeni bir başlangıç olacak. Önemli olan hayatımıza bir anlam çıkarabiliyor muyuz? Bir tecrübe çıkarabiliyor muyuz? Aile içi bir kavgada ha bunu yaparsam iyi olmazmış, bu yanlışmış diyebiliyor muyuz? Daha iyi olabilir mi? Veya kavgayı daha aza indirebiliyor muyuz? Veya bir hastalık, bir kaygı, bir sıkıntıdan bir ibret alabiliyor muyuz? Neden olduğunu düşünün. Olay budur. Yoksa hastalıklar, sıkıntılar, kaygılar seni olmadığın birisi, olmaması gereken birisi, İslam'ın profiline uygun olmayan bir hale çeviriyorsa o iş olmadı. Eğer kul hastalanınca Allah'a kızıyorsa, kul hastalandığı zaman da başına bir iş geldiği zaman da eğer onu Allah'a hastalığını Allah'a şikayet ediyorsa o iş olmadı. Bakın aynı burada olduğu gibi. Ve insan nimetler kendisine ulaştığında neden ben diyerek şaşırmıyorsa, sıkıntılar ve hastalıklar kendisine ulaştığında da neden ben diye şaşırmayacak. Nimetler üst üste geldiği zaman da neden ben diye şaşırmıyorsa, nimetler üst üste geldiğinde neden ben diye şaşırmıyorsa, sıkıntılar da üst üste geldiğinde şaşırmayacak. Ama genelde böyle olmuyor değil mi? Hocam diyor bize bir uğursuzluk çöktü diyor ya. Sen bize bir oku üfle bakalım, bize bir kudubet çöktü üzerimiz hocam diyor yani üst üste geliyor diyor. Geçen diyor evin önünde diyor yırtık don buldum diyor. Acaba diyor bize bir şey mi vardı, bir büyü mü var diyor. Oradan bir şey çıkarıyor, eşiğe bir tane çocuğu, kedinin köpeğin biri gelmiş işemiş oradan. Hocam biri diyor buraya yağ sürmüş diyor. O bir sürü şey. Bak nimetler geldiği zaman da iş farklı. O zaman adam şaşırmıyor. Allah'ım, Allah'ım hangi amelimden dolayı bu geldi? Ben bunu araştırayım, ben bunu arttırayım demiyor. Ne zaman sıkıntı üst üste geldiği zaman da kafa hemen darlanıyor. Yok öyle iş. Yok öyle iş.
Neden sen olmayasın? Neden sana sıkıntı hastalıklar gelmesin? Ayrıcalığın ne? Allah dostları bu yoldan geçmiş, peygamberler bu yoldan geçmiş, insanlar bu yoldan. Senin ayrıcalığın ne? Ayrıcalığımız yok. Sadece biz o işi yönetmeye çalışırız. Evet, burada inşallah kalmış olduk. İnşallah haftaya yine bu konu farklı bir boyutuyla Allah nasip ederse devam edecek.